Merhaba Yengeç Burcu ve Yükselen Burcu Yengeç olanlar. Mayıs 2024 etkilerine dilerseniz hep beraber bakalım. 30 Nisan tarihinden itibaren görmüş olduğunuz Mars 10. evinizde Koç burcunda transitine başlayacak. Bu transitle beraber hedeflerinize odaklanacak ve hedeflerinize ulaşmanın yollarını arayacaksınız. Bu geçiş hırsınızı ve başarılarınızın tanınması arzusunu harekete geçirir. Hem meslek hem de özel hayatta statü elde etmek için girişimleriniz olabilir. Yeni bir işe başlamak, yeni bir meslek sahibi olmak, terfi almak veya harita destekliyorsa kendi işinizi kurmak için iyi bir zaman dilimi olabilir. Özel hayatınızla ilgili isminizin önüne gelen sıfatlarla ilgili olduğu için anne olmak, baba olmak, evlenmek, boşanmak, sözlenmek, nişanlanmak gibi durumlar yaşanabilir. Bu geçiş bilgiçlik taslayan davranışlara, eleştirilere ve egoizme neden olabilir. Bu da çatışmalara ve gereksiz tartışmalara yol açabilir. Kariyerinizde, üstlerinizde ya da ailede ufak tefek gerilimler yaşayabilirsiniz. Dolayısıyla mesleki hayatta ve toplum içinde kahramanlık taslamak yerine içinizdeki diplomatik lideri ortaya çıkarmak bu süreci profesyonel yönetmenize katkı sağlayacaktır. Bunu da unutmadan eklemiş olalım. Şimdi geçelim bir sonraki etkiye. 8 Mayıs tarihinde ise görmüş olduğunuz gibi 18 derecede Boğa burcunda 11. evinizde bir yeni ay gerçekleşecek. Yeni aylar biliyorsunuz yepyeni başlangıçların habercisidir. 11. ev konuları üzerinden hayatınıza giren çok güçlü bir yeni durum var. Burada görmüş olduğunuz gibi yakın temasta Uranüs, ayrıca Jüpiter var biliyorsunuz, şans, bolluk, bereket gezegeni, çoğaltmayla alakalı, büyütmeyle alakalı gezegen. Aynı zamanda Venüs var. Venüs de parayı temsil ediyor. Her konuyu daha rahatlıkla halletmemize olanak sağlıyor. Diplomasi, ikili ilişkileri, aşkı temsil ediyor. Dolayısıyla yine Venüs'ün burada varlığı, buradaki yaşanacak yeni gelişmenin sizin hayatınızda daha rahatlık ve konfor sağlayacağını gösteriyor. Çok çok önemli birçok başlıktan bahsedebiliriz ama en başta şunu söylemek istiyorum. Bir kere burada Uranüs'le teması çok sürpriz bir gelişmenin yaşanacağını gösteriyor. Beklenmedik, böyle aniden gelişen, sizi de şok eden yeni bir durum var ama size şanslı bir şekilde gelecek yeni bir durum bu. Jüpiter de burada olduğu için ve daha böyle rahat bir şekilde girecek hayatınıza. Daha öncesinde bahsedeceğim konularla ilgili zorluklar yaşadıysanız, tıkanıklıklar yaşadıysanız, bir türlü ilerleme fırsatı bulamadıysanız bir anda gelişecek durumlarla beraber bir anda halledebileceğinizi, sürpriz bir şekilde halledebileceğinizi gösteriyor. O yüzden çok çok önemli.
Şimdi 11. ev bizim için çok önemli konuları ifade ediyor. Bir kere bizim geleceğe yönelik hayat planlarımızla alakalıdır, vizyonumuzdur, nereye baktığımızla alakalıdır, nereye ilerlediğimizle alakalıdır. Dolayısıyla özellikle hayallerinize dokunacağınız, hedeflerinize dokunacağınız yeni bir kapı, güzel bir gelişmeye adım atabilirsiniz. Çok çok önemli, sürpriz bir şekilde, beklenmedik bir şekilde bu anlamda çok önemli. Burada 11. ev kariyerden elde ettiklerimizle alakalıdır. Emeklerinizin karşılığını alabilirsiniz, toplu bir para alabilirsiniz. Terfi ettiyseniz örneğin bunun neticesini alabilirsiniz. Maaşınızla ilgili yüksek, daha fazla yüksek tutarda rakamlar söz konusu olabilir. Bu anlamda para anlamında sizi destekleyebilir. Projelerinize destek bulabilirsiniz. Para akışı sağlanabilir bununla alakalı olarak. Ya da önemli kişilerden, statü olarak yüksekte bulunan kişilerden size gelen destekler olabilir. Aynı zamanda bunu da gösterebilir. Ya da kalabalık gruplarla bir iş yapıyorsanız, yani kendi bir kalabalık grubunuz varsa, kendi işinizin sahibiyseniz, elemanlarınız varsa altınızda çalışan, bunlarla ilgili sürpriz gelişmeler, yani böyle gruplu işler yapıyorsanız, grup halinde bir iş yapıyorsanız, bunun lideriyseniz vesaire, bunlarla ilgili güzel şanslı gelişmeler olabilir. Ya da vakıf, dernek, işte siyasi partiler, düşünce kuruluşları vesaire, buralarda görevler alıyorsanız buralardan size bir fayda gelebilir. Ya da burada siz lider konuma getirilebilirsiniz. Daha önemli bir konuma getirilebilirsiniz. Örneğin işte bir siyasi partiye üyeydiniz. Oradan size bir fayda gelebilir. Ya da dediğim gibi orada size daha aktif bir görev verilebilir. Bunu da gösterebilir aynı zamanda. Başka bunun dışında burası sosyal çevreyle alakalıdır. Arkadaşlıklar, dostluklar vesaire. Özellikle Venüs'ün burada olması sosyal çevrelerinizde ya da arkadaşlarınız, dostlarınız vasıtasıyla bir ilişkiye adım atabileceğinizi de gösterir. Sürpriz bir şekilde arkadaş ortamından ya da arkadaşlarınız aracılığıyla ya da bu bahsetmiş olduğum siyasi kuruluşlar, vakıflar, dernekler, bu yer aldığınız kalabalık gruplarda birinin karşınıza çıkıp onunla bir ilişkiye başlayabileceğinizi de gösterir. Ya da sosyalleşeceğinizi de gösterebilir. Yani arkadaşlarla, dostlarla bir araya gelip sosyalleşmek manasına gelebilir. Ya da şunu da ekleyeyim, taşınmak. Taşınmak gibi bir gündeminiz olabilir. Komple çevrenizin değişmesi, o sosyal çevrenizin değişmesi, başka yere gitmeniz, örneğin işte meslekle alakalı bir durum gelişebilir. Taşınmanız gerekebilir, oraya gidebilirsiniz. Bu şekilde sosyal çevreniz değişebilir. Yeni bir sosyal çevreye adım atabilirsiniz. Her anlamda Uranüs yenilikleri temsil ettiği için kalabalık, yani bütün sosyalleştiğiniz alanlarla ilgili yeni bir durumun gelişebileceğinin habercisidir. Ya da dediğim gibi eğer Böyle bir mesleğiniz ya da katılım gösterdiğiniz gruplar varsa burada size yeni görev verilebileceğini ya da birilerinin yeni göreve başlayacağının habercisi olabilir. Bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Ya da buralardan size sürpriz bir şekilde bir fayda gelebilir. Bir kez daha altını çizmiş olalım. Umarım en iyi şekilde değerlendirirsiniz. Zaten size güzel açılar gönderen bir evde olacak. Özellikle hayalini kurduğunuz bir şey varsa bu bütün hayatınızı ilgilendirebilir. Kendi işinizi kurmak, ne bileyim dediğim gibi farklı bir mesleğe yönelmek, farklı bir yere taşınmak, neyin hayalini kuruyorsanız bu dönemde harekete geçmeye çalışın. Belki sizin bile beklemediğiniz sürpriz bir şekilde güzel gelişmelerle bunun gerçekleştiğine tanıklık edebilirsiniz. O yüzden çok çok önemli. En iyi şekilde değerlendirmeye çalışın derim. Jüpiter de burada olacağı için şanslı bir şekilde bunu başlatabileceğinizin göstergesi, bir kez altını çizmiş olalım. Hemen sonrasında 15 Mayıs tarihinde bakın Merkür de burada. 11. ev konularıyla alakalı bu ay gündeminiz çok çok yoğun olacak ve dediğim gibi sizin bile beklemediğiniz sürpriz gelişmeler, bir anda gelişen olaylar cereyan edebilir. Merkür'ün de buradaki transiti bunların resmiyet kazanacağının göstergesi. O yüzden çok çok önemli. Yani arkası gelecek. Bunlar havada kalmayacak. Size bir takım sözler verilebilir vesaire konuşulabilir ama sonrasının net bir şekilde geleceğinin de göstergesi burada Merkür'ün transiti. O yüzden çok çok önemli. Dediğim gibi başvurun, gidin, konuşun, görüşün, temas sağlayın mutlaka. Ne istiyorsanız hayattan. Burası hayallerimizle alakalı. O yüzden istediğinizi almayı bilin bu ay. Devamı gelecek ve dediğim gibi sizin bile beklemediğiniz sürpriz gelişmelerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Bunun dışında Merkür 10. evde, 11. evde çok pardon. Arkadaşlarla bir araya gelip sosyalleşmek, yeni bir arkadaş grubuna dahil olmak, bir düşünce kuruluşu, dernek veya siyasi partiye gidip üye olmak, kalabalık bir grupla yapılan bir işe girmek ya da böyle bir iş kurmak, kitlelere sesinizi duyurmaya çalışmak ya da kitlesel erişim araçlarını kullanarak bir iş yapmak, sizden yüksekte bulunan kişilerden destek ve öneriler almak, abiler ve ablalardan haber veya destekler almak, bir hayalinizin ya da projenizin gerçekleşmesini sağlamak için başvuruda bulunmak ya da araştırma ve bilgi edinmeye çalışmak, kariyerden gelen paraların değerlendirilmesi ya da bu paralarla iş kurma eylemine geçirilmesi, çevre değişikliği yapmak için araştırma yapmak ya da ilk adımın atılması, resmi başvuruların yapılması, yeni incelemeler ve keşifler için araştırmalarda bulunmak, üçüncü eş adayıyla tanışmak, evlat edinme süreçlerini başlatmak ve evlatla veya dördüncü çocukla ilgili iletişim trafiği ya da bir gündemin oluşması gibi konuları ifade eder. Bunları da eklemiş olalım. Evet, hemen sonrasına geçelim. Merkür'e de değindikten sonra.
Çok pardon. Evet. 23 Mayıs tarihinde ise bir dolunay gerçekleşecek. Yay burcunda yaklaşık 3 derecede görmüş olduğunuz gibi sizin de 6. evinizde. Dolunaylarda yeni ayların tam tersine olgunlaşan süreçlerin finalize edilmesi ya da bir takım bitişlerin yaşanması, bazı kişi ya da durumların komple hayatımızdan çıkarılması manasına geliyor. Şimdi 6. evinizde yaşanacak bu bitişler. 6. ev konuları da nelerdi? 6. ev bir kere bizim hizmetimizde çalışan kişilerle alakalıdır. Ya da sizin hizmet verdiğiniz kişilerle ilgili de olabilir ya da kurumlarla ilgili de olabilir. Bunlarla ilgili bir netleşme ya da dediğim gibi öncesi vardır, tamamlamışsınızdır, bitirmişsinizdir manasına gelebilir. Ya da hizmetinden memnun kalmadığınız çalışanlarınız ya da aslarınız varsa sizin altınızda çalışan kişiler. Bunlarla ilgili artık bir iş akdinin feshedilmesi kararı da gelebilir. Yani onların artık işine son verilmesi manasında taşıyabilir. Bunu da söyleyebiliriz. Bunun dışında sağlık problemlerimiz, özellikle kronik olanlar, beslenme şeklimizle alakalı bir takım kararlar alabiliriz. Ya da diyet, fitness gibi uygulamalar yapıyorsak bunlarla alakalı bir netleşmeyi getirebilir. Başka uygulamalara yönlenebilirsiniz bu dolunaydan sonra. Görev ve sorumluluklarımızdır, bütün düzenimizdir, angarya işlerimizdir, bütün günlük programımızı, rutinimizi yönetme biçimimizle alakalıdır. Rutinimizi değiştirmek kararı alabiliriz. Eski rutinde artık ilerlemek istemiyorum, ben farklı bir şekilde ilerleyeceğim. Ya da sizin rutin hayatınızı değiştiren bir gelişme yaşanabilir. Komple düzeniniz değişebilir bu gelişmeden sonra. Eskiye elveda dersiniz. Özellikle burada 11. evdeki hareketlilik yeni bir düzenin, yeni bir hayat planının geleceğinin de göstergesi olduğu için bu çok olası. Hani bir taşınma ya da iş yerinizde bir şubenin değişmesi vesaire gibi durumlar olacağı için komple bu rutininizi de değiştiren gelişmelere tesir edebilir, gelişmeleri getirebilir arkasından. Bunun dışında çalışma hayatımız, çalışma arkadaşlarımız, çalışma ortamımızın uğradığı değişiklikler, iş koşullarındaki değişiklikler, anlaşma ve sözleşmedeki o maddeler vesaire bunları gösterir. Bunlarla ilgili bir sonlanma olabilir. Dediğim gibi hani işinize bağlı bir takım değişiklikler neticesinde bu olabilir. Evcil hayvanlarımız, temizlik alışkanlıklarımız gibi konuları da ifade eder. Onlarla ilgili bir tamamlanma sürecinde gösterebilir aynı zamanda. Fakat burada şunu da eklemek istiyorum. Özellikle bu dolunayın yaşandığı Yay burcunun yönetici gezegenini Venüs'te kavuşum halindeyken görürüz Boğa burcunda 29 derecede. Yine 11. evinizde, yani bağlantılı görünüyor 11. evle, bir kere bunu söyleyebiliriz. Bir de özellikle para konusunda ya da ilişkiler, diplomasiyle ilgili konularda, anlaşma ve sözleşmelerle alakalı konularda olabileceğini gösteriyor ve evcil hayvanlarla ilgili olduğu için yine Venüs onları da temsil ettiği için bunlarla alakalı olabileceğini gösterir daha çok. Elbette hani bu sizin özelinize göre şekillenecektir haritadaki özele göre ama daha çok bunlarla bağlantılı olduğunu söyleyebiliriz. Daha çok finans, işle alakalı dediğim gibi ya da 11. ev konularıyla bağlantılı ilerleyecek gibi görünüyor. Burada bu bir kez daha net bir şekilde karşımıza çıkıyor diyebiliriz. Evet, şimdi geçelim bir sonraki konuya. 20 Mayıs tarihinde ise görmüş olduğunuz Güneş artık 12. evinizde ilerlemeye başlayacak. 12. ev konuları aydınlanmaya başlayacak. O konularla ilgili destekler alacaksınız, halletmeye çalışacaksınız. 12. ev konuları da biraz böyle bizim gizli kapaklı yürüttüğümüz inziva alanlarımızla alakalıdır. Hani ya da geçmişle alakalı halledemediğimiz, toparlamamız gereken durumları da gösterir. Daha çok böyle kendi özelinizdeki konularla haşır neşir olacaksınız. Onları halletmeye çalışacaksınız manasına gelir. Hemen sonrasında 23 Mayıs'ta ise bu kez de Venüs 12. evinizde İkizler Burcu'nda ilerlemeye başlayacak. Yavaş yavaş buradaki gezegen yığılmalarıyla beraber 12. ev hareketlenmeye başlayacak sizin için diyebiliriz. Venüs 12. evde özellikle 23 Mayıs'tan sonra ilham ve sezgilerinizi artırabilir. Başkalarının ruhsal durumunu rahatlıkla anlamanızı sebep olabilir. Sevdiklerinize yardım etmekten keyif aldığınız bir dönemi de gösterir. İlişkilerde ise geçmişte tanıdığınız birinden teklif alabilir, birine gizlice aşık olabilir ya da uzakta bulunan biriyle bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Ayrıca gizlice başlatılan bir ilişkinin bu etki altında gerçekleşmesi olasıdır. Birine karşı karmik bir çekim hissedebilirsiniz veya bir şekilde yardımınıza ihtiyacı olduğunu düşündüğünüz birinden etkilenebilirsiniz. Aşık olduğunuz kişinin mesleği hastaneler, hapishaneler, denizcilik, sanal alem, sanatsal faaliyetler, ruh bilimleri ve metafizikle ilgili olabilir. Bu alanlarla ilgili mesleklerde çalışıyorsanız maddi yönden kazançlarınızda artışlar olabilir ya da anlaşmazlıklarınızda çözümler getirebilirsiniz. Olumsuz etkilerde ise bitmiş ya da uzakta olan ilişkiye özlem duygusu, ilişkiye dair endişeler, sırların ortaya çıkması, yaşanan hayal kırıklıkları, hatta ilişkinin bitmesi anlamına gelebilir.
Bu dönem sevgiyi paylaşmak yerine yalnızlık ihtiyacı artacağından daha sonra pişman olabileceğiniz radikal kararlar almak yerine biraz zamana yaymak yerinde olacaktır. Ayrıca size gizlice düşmanlık etmek isteyebilecek kadınlar, kız kardeş ya da kız kardeş figürü taşıyan kişilere karşı da dikkatli olmakta fayda var. Parayla ilgili konularda yanılgılara ve kandırılmaya açık olacağınız bir dönemde olacağınız için yine temkinli yaklaşmak yararınıza olacaktır diyebiliriz. Bunu da eklemiş olalım. Hemen sonrasında ise 25 Mayıs 2024 tarihinden itibaren görmüş olduğunuz Jüpiter 12. evinizde ilerlemeye başlayacak. Dolayısıyla burada az önce bahsetmişim olduğum o olumsuz etkilerden biraz daha arındıracak, daha çok şifalanma ya da olumlu şanslı etkiler bulmak anlamında size destek olacak diyebiliriz. Tekrar edelim, 25 Mayıs tarihinden itibaren Jüpiter 12. evinizde ilerlemeye başlayacak. 9 Haziran 2025 tarihine kadar şans, bolluk, bereket gezegeni Jüpiter sizin 12. evinizde olacak. Çok çok önemli. Ben bununla alakalı çok detaylı bilgiler aktardım. 2024 yıllık videolarını çektim de hepsine tek tek değindim. Dolayısıyla burada tekrar etmeyeceğim. İzlemeyen arkadaşlarımız varsa açıklamalar kısmına ben linkini ekliyorum. Lütfen oradan bakıp öğrenmeye çalışın. Aynı şeyleri burada tekrar etmemek adına değinmeyeceğim. Fakat bunun yerine bu videolardan sonra özellikle İkizler Burcu'nda sizin gezegenleriniz varsa bunlarla ilgili ne gibi şanslar yakalayabilirsiniz? Ve biliyorsunuz İkizler Burcu'nun yönetici gezegeni Merkür'dür. Haritanızda Merkür nerede konumlanmış? Merkür'ün bu transit boyunca transitleri sizler için ne anlama gelecek gibi çok daha detaylı bilgiler aktaracağım. Bir video çekmeye çalışacağım. Bu videolardan sonra dediğim gibi aktarmaya çalışacağım onu da. Onu mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Ama burada bir özet geçecek olursak 12. ev konuları üzerinden ne kadar şanssızlık yaşıyorsanız hepsinin üstesinden gelebileceğiniz çok özel bir döneme adım atıyorsunuz. Bu yaklaşık bir sene boyunca 25 Mayıs 2024 9 Haziran 2025 tarihleri arasında özellikle sağlık sorunu yaşayan arkadaşlarımız varsa ya da hapishanelerle alakalı olumsuz hani bir durum başına gelmiş olan arkadaşlarımız varsa hani en acili bunlardan bahsedebilirim. Bunlarla ilgili olumlu şanslı gelişmeler yaşayabilirsiniz.
Ya da geçmişle alakalı size haksızlık yapmış, size iftira atmış, size gizli düşmanlık etmiş kişiler varsa onlarla ilgili haklarınızı alabileceğiniz ve güzel gelişmeler yaşayacağınız bir dönemin habercisi olabilir. Bir kere her şeyden önce gizli bir şekilde korunacağınızın habercisidir. Ya da gizli şanslar elde edebileceğinizin habercisidir. O yüzden çok çok önemli. Dediğim gibi 2024 videolarında detaylı bir şekilde anlatmıştım. Bundan sonra daha haritanın özelinde farklı detaylar ekleyeceğim. Onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Ama her ne olursa olsun umarım size zaten şifa gezegeni her anlamda şifa, şans, bolluk ve bereket getirir. Mayıs ayında umarım en iyi şekilde değerlendirirsiniz. Dediğim gibi 11. evdeki gezegen yığılması yeni bir hayat planına adım attığınızın habercisi. Özellikle 10. evde de hem Mars'ın oluşu hem de Kuzey Ay düğümünün oluşu özellikle kariyerle alakalı yeni girişimlerinizin ve bu yönde bu anlamda kadersel desteklerinizin de olacağının göstergesi. Burada Şiron'un olması olumsuz manada birçok travmatik durumla karşı karşıya yıllardır geldiğinizin habercisi ama bu ayki burada Mars'ın olması, kendi yönettiği burçta olması hem de Kuzey Ay düğümünün olması önemli yeni başlangıçların habercisi anlamına da gelebilir. Umarım en iyi şekilde değerlendirme fırsatı bulursunuz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.